Hadi kızım karar ver hadi. Hadi annen mi baban mı hadi. Hadi kızım.
Ben annemi seçiyorum ya.
<laughs> Niye bu evde tek para kazanan bu kız? Dönüş düşünün bakalım. Kafa var kafa. Gülme lan. Gülme anneye öyle.
Demek anneni seçtin öyle mi?
Evet.
Kim lan o sevgili o zaman? Nerede sevgilin var senin?
Anne beni koru.
He?
Anne beni koru.
Ne oldu lan senin modelliğine? Merak etme kızım, kanatlarımın altındasın. Gel buraya.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Şöyle yapacağız. Yoksunu madem sen aldın, yoksunu alana bu hediye. Siktir git. Al götür bunu.
Niyeymiş ya?
Başka türlü denge nasıl sağlanacak?
Ben kimle kalacağım?
Sen en küçüklerisin. Sen ne yapsak? Tamam, masrafın şu anda çok ama ileride büyük bir yatırıma dönüşebilirsin. Bitcoin gibi. Kararsız kaldım şu an.
Şey yapalım, Gökhan'la Ahmet'i sana vereyim, Efsun'u bana ver.
Olmaz. Olmaz. Hiç kusura bakma, Efsun'u sana veremem. Ya çünkü Yoksun'u sen aldın. Ya öyle kurtarmaz. Yoksun'u sen aldıysan Efsun'un bende kalması lazım.
Beni kim alacak? Konuşsanıza lan!
Sen çok masraflısın, baban alsın.
Krallar, ben kaçıyorum o zaman. Bir şey diyor musunuz? Bari burada konuşun lan!
Tamam lan, tamam gel. Tamam geç şuraya. Artık diyetisyen masraflarını falan karşılarız, ne yapalım?
Baba, diyetisyene vereceğim parayı bana ver yiyeyim.
Mantıklı.
Anlaştık.
Tamam o zaman. Geç Gökhan, ne yapalım artık? Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Siz de öylesiniz, tamam mı?
Tamam, biz de böyleyiz o zaman. Tamam.
Tamam mı?
Anlaştık mı?
Kabul.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Takımlar kuruldu. Hadi.
Tamam.
Oo.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oo.
Babalara geldik. Babalara geldik.
Kim?
Efendim? Evet, hemen. Hı hı. Ne abi, işe mi alındım? 20.000 mi? 1200 dolar mı? Ayakta mı duramıyorum? Ne? Tamam. Tamam, pazartesi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Çok histerik konuştum inşallah şey vazgeçmem.
Hadi.
Aa, koyduk mu?
Ama nasıl olur ki? Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Ya anlaşmadan önce Gökhan bu kadar değerli değildi. Anlaşmadan sonra oldu bu. Bir daha yapacağız anlaşmayı.
Hayır, hiç de öyle bir şey yok.
Kusura bakma babası, yani biz de genetik mühendisiyiz. Hani öyle çalışmadığımdan değil, şartları beğenmiyordum. O yüzden ben...
Ağlama Niyazi, ağlama. Ağlama, hiç ağlama şu anda.
Hayır, olmaz.
Doğru yatırım yapsaydın. Doğru, hayır, izin vermiyorum.
Olmaz, hayır. Gökhan bende kalacak.
Hayır, ne demek ya?
Gökhan bende kalacak, olmaz.
Ne tekrar mı yapacağız Allah Allah?
Ha, evet Gökhan.
Hayır dedim, olmaz.
Senin gözlerin siyah mıydı kız?
Evet.
Fark etmemişim.
Lan altı çocuğu gözünüz kapalı nasıl yaptınız ya?
Aa, senin yanında da ben mi vardı?
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, tamam hadi çıkın kendi evinize gidin hadi. Biz böyleyiz.
Yok ya. Ne demek kendi evinize gidin? Bu evde biz kalacağız.
Ne demek biz kalacağız ya?
Evet.
Olmaz öyle şey. Yazı tura atalım.
Olmaz. Sen çok şanslısın. Şey yapalım. Bilgi yarışması yapalım.
Tamam ulan.
Tamam.
Hadi bakalım bilgi yarışması.
Tamam, herkes kendi takımına soru soracak.
Tamam.
Bilen kazanıyor, tamam mı?
Tamam. Bilen kazanır, bu evde kalır ona göre.
Ver lan. Hadi geç.
Hı.
İyi hadi sen başla hadi.
Ben mi soruyorum? Ben mi başlayayım? Tamam. Tamam. Çocuklar. Şimdi ben size zor sorular sorayım. Sen de zor sorular sor ama.
Tamam, zor sor.
Adalet olsun bak.
Tabii ki.
Öyle şey olmaz yani.
Tabii.
Zor soruyorum. Hazır olun. 2 kere 2.
Ya baba ya.
O ne
2 kere 2 ne ya?
Ne var zor? 2 kere 2, 5. Ben bilemiyorum.
Sana zor tabii, sana zor.
Tamam.
Düzgün sor.
Benim doğum tarihim kaç?
Oo.
Lan!
Ekinler çıktığında mıydı?
Başaklar. Başaklar geldiğinde.
Hadi süreniz doluyor. hadi.
Demre düşüyor, yok.
Ekinler dize kadar mıydı?
O değil.
Hadi yazın bir şeyler.
Başak geldi ya, bizim komşu Başak gelince doğmadı.
Başaklar
Komşu Başak gelince
3, 2, 1 doldu. Göster.
Oğlum size yazıklar olsun, bu ne lan? Benim doğum tarihimi bilmiyor musunuz siz?
Yani gerçek hayatta ne işimize yarar diye çalışmadık ona.
Allah'ım lan, yazıklar.
Oğlum.
Vallahi.
1966 be.
Teşekkür ederim hacım.
Ne demek? Evet, benim kızlık soyadım ne? Çabuk. Çabuk. Hadi. Bak şimdi nasıl. Hadi, evet. ZR ne lan?
Bankalar ikinci ve beşinci harfini sorduğu için bir tek onu biliyorum.
Ulan size yazıklar olsun be. Ya 1+1 evde kıç kadar böyle oturuyoruz, birbirimizi tanımamışız daha.
Annenizin evlenmeden önceki soyadı Öztürk'tü.
Sağ ol Niyazi.
Ne demek?
Yani Ayşen Yılmaz daha kulağa hoş geliyor ama.
Her üç kişiden birinin soyadı Yılmaz olduğu için olabilir mi acaba?
Hı.
Sus.
Tamam, 0-0. Sıra bende.
Hadi.
Hı. Benim ayakkabı numaram kaç?
Ben biliyorum, 49.
Yok, 76. Ya siz beni çıldırtacak mısınız ya?
Ya kızım 43, 43. Allah Allah, benim en sevdiğim çiçek.
Fesleğen.
Yok, maydanoz gerizekalı. Fesleğen diyor ya.
Benim en sevdiğim dizi.
Kurtlar Vadisi.
Ya sihirli annem. Babanızı hiç mi tanımadınız?
Ya ben her gün izliyorum bunu. Bunu biliyor olmanız lazım. Habara hubara hop. Habara hubara hop.
Ya ben senin bir engelin var sanıyordum.
Çok ayıp. Tamam, son soru. Benim en çok yemeği sevdiğim şey.
Başımızın eti.
Ya size yazıklar olsun ya. Siz nasıl evlatsınız ya? Annenizin en sevdiği yemek mantı. Ayakkabı numarası 36. Soyadı Öztürk. Bunları nasıl bilmezsiniz siz ya?
Aa, Niyazi unutmamışsın.
Nasıl unutayım? Ayten.
Ayşe salak.
Ha, şaka olsun diye yaptım ya. Unutmadım kız. Unutur muyum hiç? Ha bunlar unutmuş. Şuraya bak. Biz bunları hatırlayacağız diye kendimizi unutmuşuz ya. 6 tane çocuk yetiştireceğiz diye biz birbirimizi unutmuşuz. Bir de boşanmaya falan kalktık. Bana bak.
Hı.
Diyorum ki <laughs> şu boşanma işinden vaz mı geçsek ha?
Öyle mi?
Evet.
Vazgeçelim be.
Vazgeçelim değil mi?
Vallahi vazgeçelim.
Krallar biz kaçıyoruz o zaman.
İyi hadi gidin.
Gitsinler vallahi gitsinler. Gidin lan. Gidin oğlum.
Gidin biz size bakamayız.
Nereye gidelim ya?
Bunları sosyal hizmetlere mi versek böyle komple?
Ya ne sosyal hizmeti ya?
Çok mantıklı.
Ne saçmalıyorsun?
Verme. Verme.
Tamam lan gelin lan.
Tamam gel salak, şaka yapıyoruz manyaklar.
Gel şaka yaptım gel. Seni kimse hangi sosyal hizmet alsın seni ya? Ya canım benim. <laughs>
E hadi o zaman şöyle güzel bir yemek yiyelim.
Oo.
Gökhan da sabah işe gidecek, erken uyusun o. Hadi.
He yok. <laughs> Babam beni almadı ya, ben ona şey olsun diye yaptım. Bankadan aradılar borç bir 20 bin var mı ya?
Ya.
20 bin.
Gökhan senin çocuğun.
Hayır senin.
Benim değil ki.
En son senin tarafına geçti.
Senin çocuğun. Hayır, hayır çıkın.
Böyle
Hadi biz yemeğe gidelim.
Senin hadi.
Senin çocuğun.
Hadi.
Evet, sen ödeyeceksin.
Başlıyor şimdi mutfakta.